Hocam bir çekin. Abi pardon. Pardon. Cumhuriyet Bey'den tamam olsun. Birden görecek.
Büyük Başkan Ordu'da, Büyük Başkan, Mansur Başkanım Ordu'da.
Hadi başkanım. Annesi çekiyor başkanım ya.
İyi günler diliyorum.
Bırak şunu yabancı.
Gel kızım. Çektim. Gel.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Devam edelim.
Hadi. Hadi çek çek bak çek çek.
Güzel bakalım, güzel görünüyor. Sağ olun.
Sizi gördük ne güzel.
Sağ olun.
Hep birlikte
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Gençler merhabalar. Çekim çekiyor.
Atılay yanına geç. Buradayız efendim.
Sağ olun. Tamamdır. Devam edelim. Hadi. Merhabalar. Görüşürüz. Merhabalar efendim. Yeni Cumhurbaşkanımızla bir resimle ben çekilebilirim. Lütfen, lütfen arkadaşlar.
Bir resim var.
Resim çekilemiyor muyuz?
Nerede?
Telefon Şenol gel.
Evet, evet, evet.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldin başkanım.
Nasılsınız?
Şükürler olsun.